2000'li yılların başlarında Çin, arka sıralardan bir bir diğer ülkeleri sollayarak zirvelere doğru oynamaya başladı. Amerika'yı geçmesine az kalmıştı ki bir anda koronavirüs çıktı ve tüm suç Çin'e yıkıldı. Yani dünyanın ticaret merkezi olan Çin artık güvenilmez oldu. Buna sonuç olarak da batılı devletler alternatif bir ticaret merkezi aramaya başladı. Bu alternatiflerin başında da Türkiye geliyor. Eğer Çin'deki ticaret Türkiye'ye kayarsa önümüzdeki birkaç yıl içinde ekonomimizi düzeltebiliriz. Yılbaşında 2020 yılına girerken önümüzdeki aylarda evden çıkmamız yasaklanacak. Bütün dünyayı sarsan ve Çin'de başlayan bir virüs salgını Türkiye'yi de adeta savaş koşullarına taşıyacak denilseydi inanır mıydık? Hiçbirimiz inanmazdık. Peki Çin batacak, Avrupa çökecek, Amerika bitecek deseydik kim inanırdı? Yine kimse inanmazdı. Ama küçük bir mikrop dünyayı öyle bir karıştırdı ki atom bombalarının bile bir gücü kalmadı. Virüs bazılarını kendi silahıyla fena vurdu. Bazılarının ise ceplerini doldurdu. Koronavirüsten en çok etkilenen ülkelerin başında gelen Çin, diğer ülkelerin güvenini kaybetti ve ticari konum kaymasına sebep oldu. Çin'in yabancı yatırımlar konusunda doyuma ulaşması ve dolayısıyla Çin'deki yabancı yatırımcıların ve ülkelerin tedarik zincirlerindeki riski asgariye indirmek için geliştirdikleri coğrafi çeşitlendirme eğilimleri Türkiye'ye ekonomik fırsatlar sunuyor. Bütün yumurtaları aynı sepete koymama prensibi ışığında jeopolitik riskleri azaltmayı düşünen uluslararası yatırımcıların yatırımlarını Çin'den diğer gelişmekte olan ülkelere kaydırma eğiliminin pandemiyle birlikte hız kazanması bekleniyor. Çin'de azalacak olan ticari faaliyetlerin Türkiye'ye kayması büyük bir olasılık. Bu oluşacak boşluğu Batı İttifakı içinde yer almasına rağmen Avrupa Birliği ülkelerine göre daha bağımsız ve çok boyutlu dış politika izleyebilen Türkiye doldurabilir. Türkiye'nin Çin'den ayrılan yatırımları çekebilmesi, Çin'e ve diğer gelişen ülkelere karşı rekabet gücünü artırabilir. Aynı zamanda bu, Türkiye'nin çevresinde Çin lehine kaybedilmiş pazarların yeniden kazanılmasına fırsat verebilir. Yeni dönemde ticari olarak Türkiye'nin başta tekstil olmak üzere Çin lehine kaybettiği sektörlerde ve coğrafyalarda yeniden bir ivme kazanması için bir fırsat olabilir. Yatırımcılar Çin'deki pazarlarını korumak istemeleri nedeniyle yatırımlarını Çin'e yakın Güneydoğu Asya ülkelerine kaydırıyorlar. Fakat Türkiye'nin jeoekonomik ve jeopolitik konumu Doğu Asya pazarları dışındaki pazarlar için daha avantajlı. Ayrıca Pekin yönetiminin Batı dünyasıyla siyasi sorunlar yaşadıkça daralan dış pazarına alternatif olarak iç pazarına yoğunlaşması ve tepkisel olarak daha korumacı bir ekonomik politikaya dönmesi de beklenebilir.
Koronavirüs sonrası dünya ekonomisinin ne yöne gideceğini, hangi ülkelerin batacağını ve çıkacağını merak ettiğinizi biliyorum. Tüm dünya bunu merak ediyor. Hepsinin cevabını veremesem de bu konuda uzman olan Erdal Tanas Karagöl'den yardım alarak merak ettiğiniz birkaç sorunun cevabını vereceğim. Koronavirüs salgını döneminde en çok konuşulan ve ihtiyaç duyulan politika uygulamalarından birisi de sosyal politikalar oldu. Sosyal destek uygulamaları yalnız yoksullar için değil, aynı zamanda koronavirüs gibi salgın dönemlerinde parasal desteğe ihtiyaç duyan birçok kesim için, yani bir gelire sahip olup da gelir kaybına uğrayan, kayıt dışı çalışıp geliri olmayanlar için de önemli bir ihtiyaç. Bu süreçte sosyal destek uygulamalarının önemini yaşayarak tecrübe etmiş olduk. Sosyal yardımlar için ayrılan kaynakların miktarı sınırsız değildir. Bu nedenle mevcut kaynakların ihtiyacı olan hedef kitleye ulaşması ne kadar önemliyse, koronavirüs gibi konjonktürel dönemlerde meydana gelen sosyal yardım ve destek ihtiyacının karşılanması da oldukça önemlidir. Bu nedenle yeni dönemde sosyal politikaların birçok açıdan yeniden dizayn edilmesi önemli bir hale geliyor. Sosyal politikalarda hedeflenen kesimlerin kapsamı, yani farklı kesimlerin hedeflenmesi önemli olduğu kadar, sosyal yardımları veren kurum ve kuruluşların belirlenmesi ve dolayısıyla sosyal yardımlarda mükerrerliğin ortadan kalkması da daha önemli hale gelmektedir. Koronavirüs döneminde sosyal yardım veren belediyelerle kurum arasında yaşanan yoğun tartışmalar bu alanda düzenlemelerin yapılmasını zorunlu hale getiriyor. Hali hazırda sosyal yardımların Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bünyesinde Sosyal Yardımlar Genel Müdürlüğü'nün Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakıfları üstünden yapılması temel öncelik olmuştur. Bu sistem açıkçası tüm kamu kurumlarının birbirinden habersiz verdikleri yardımlarda mükerrerliğin önüne geçeceği gibi yoksul ve ihtiyacı olan kişilere kamu eliyle ulaşılmasına da imkan verecektir. Diğer yandan belediyelerin de bu sosyal yardım sistemi içine alınması, yardımlarda mükerrerliğin ortadan kaldırılması, somut ve objektif kriterlerin kullanılması, sosyal yardımlarda hedeflenen amaca ulaşılmasını kolaylaştıracağı gibi toplumda oluşacak sosyal riskin azaltılmasına da önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Hatta sosyal yardımlarda önemli bir aktör olan STK'ların da sosyal yardım verirken belki bu sistemin içinde olmasalar da mevcut veri tabanlarındaki kişilere sosyal yardımın yapılması hedeflenen yoksul ve ihtiyacı olan kesimlere ulaşmasını sağlayacağı açıktır. En önemlisi de tüm sosyal yardım veren kurum ve kuruluşların bütünleşik sosyal yardım sistemi içine alınması. Sosyal koruma harcamaları içinde yer alan sosyal yardım, sosyal hizmet ve sosyal güvenlik için ne kadarlık bir harcamanın yapıldığını görünür kılarak sonraki dönemler için politika geliştirmek için önemli bir yol gösterici olacaktır.
Sosyal politikalarda çok farklı yardım gruplarının olması ve duruma göre yeni sosyal politika uygulamaları ve farklı kesimlerin farklı taleplerini karşılayan yeni bir sosyal politika modelini zorunlu hale getirmektedir. Buradan sıklıkla dile getirdiğimiz sosyal yardımların talep üzerine değil, arz bazlı olması büyük önem taşıyor. Türkiye'nin gündeminde önemli bir yeri olan ve giderek artan önemi dolayısıyla artık kurumsal hale gelen sosyal politikalarda değişim ve dönüşümün tam zamanı. Koronavirüs salgınıyla birlikte dünya yeni bir döneme girmiş oldu. Bu yeni dönemde ülkelere ve uluslararası kurumlara bakışta ve beklentilerde belirli değişimler meydana gelecektir. Uluslararası kurumlar, yani ekonomiyle, sağlıkla, bölgesel işbirliğiyle ve diğer konularla ilgili kurum ve kuruluşlar değişen koşullara geçmişte direnmiş olsa da artık değişimleri ve kendilerini reforme etmeleri kaçınılmaz bir hal aldı. Koronavirüs salgını nedeniyle Amerika ve Dünya Sağlık Örgütü arasında başlayan tartışmalar, Dünya Sağlık Örgütü ile Çin arasındaki yakın ilişki, Amerika Birleşik Devletleri'nin Dünya Sağlık Örgütü'ne verdiği ekonomik katkıyı dondurması ve aldığı son kararla Dünya Sağlık Örgütü ile ilişkilerini kesmesi, hem uluslararası kurum ve kuruluşların geleceği konusunda soru işaretlerinin artacağına hem de 1945'ten sonra kurulan eski dünya düzeninin değişmesi gerektiğine açıkça işaret ediyor. Ekonomi kurumlarına yönelik zaten sürekli olarak devam eden bir itiraz vardı. Dünya ekonomisinde özellikle fakir ülkelerde ve gelişmekte olan ülkelerde meydana gelen ekonomik krizler, IMF ile ilgili soru işaretlerinin artmasında en büyük etken olarak yer alıyordu. Ayrıca geçmişteki IMF'nin beraber çalıştığı ülkelerde sürekli ekonomik krizlerin ve siyasi çalkantıların meydana gelmesi bu kurumlara olan güvenin azalmasına neden oldu. Özellikle de 2008 küresel ekonomik krizinde IMF'ye karşı itiraz zirve noktaya ulaşmış ve bu kurumların reforme edilmesi konusunda adımlar atılmıştı. Ancak 2008 sonrasında küresel ekonominin toparlanmasıyla beraber Amerika'nın IMF ile ilgili reformdan vazgeçmiş olması anlamına gelmiyor. Koronavirüs sonrası dönemde bu tartışmalar hızlanabilir ya da yeni dönemde alternatif yeni kurumlar oluşturma çabaları yeni bir ivme kazanabilir. Diğer yandan koronavirüs salgını öncesi Dünya Ticaret Örgütü ile ilgili öne çıkan sorunlar bu örgütün artık çalışmadığını ortaya koymuş ve dolayısıyla da bu kuruluşun dünya ticaretini artık yönetememesi nedeniyle yeni bir ticaret yaklaşımı ihtiyacını ortaya çıkarmıştır. Bu kurumlardaki krizlerin diğer kurumlara sirayet etme olasılığı olduğu gibi mevcut inisiyatiflerden G7 ve G20'yi de etkileme durumu var. Hatta bu arada Amerika tarafından G7 zirvesinin Eylül ayına tehir edilmesi küresel anlamda yeni işbirliklerinin nasıl evrileceği konusunda önemli bir yol işareti gibi duruyor.
Korona sonrası dönemde belki sorulması gereken en önemli sorulardan biri, ülkelerin geleceğinde başta sağlık ve ekonomi gibi stratejik alanlardaki başarılarında ve krizlerdeki mücadelesinde kendi yaptıkları mı yoksa uluslararası kurumlardan zor zamanlarda beklediği yardım yoksa işbirliklerinin mi daha önemli olduğu oluşturuyor. Mevcut uluslararası kurumların başarısızlığı nedeniyle aslında bu kurumlardan çok fazla bir şey beklememek lazım. Hele ki Amerika'nın öncülük ettiği bu kurumların artık sorunlara cevap vermemesi ve eski düzenin değişen koşullarını, ekonomideki güç dengesini ve yeni siyasi gelişmeleri görmezden gelerek yönetilmeleri mevcut sistemin işlemediğinin en önemli göstergesidir. Amerika'da koronavirüs salgınıyla ilgili ortaya çıkan başarısız durum, George Floyd'un öldürülmesinin ardından meydana gelen karışıklıklar ve koronavirüs nedeniyle oluşan ekonomik sorunlar, Amerika'nın kendi iç siyasetiyle ilgili önemli gelişmelere sebep olacağı gibi, Amerika'nın dünya ekonomisine ve uluslararası kurumlara yaklaşımında da değişiklikleri beraberinde getirecektir. Bu değişimin yeni işbirliklerinin, ittifakların ve dolayısıyla yeni kurum ve kuruluşların doğmasına öncülük edeceği öngörülmektedir. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.